Açabilirsin. İçeride yeni bir hayatın temeli atılıyor Sarita. Buradaysa bizim eski ilişkimiz yeni bir boyuta geçiyor. Söyle Bayan Suryavanshi. Bugün seni hangi bağla sarmalıyım? Söyle.
Ne yapıyorsun? Herkes bizi bekliyor.
Biz olmadan da Rohan ve Sheila evlenebilir. Biz görevimizi fazlasıyla yaptık. Beni artık bekletme Bayan Suryavanshi.
Bay Huysuz. Romantizm sana hiç yakışmıyor. Sen savaşırken çekicisin.
Ne diyebilirim ki? Artık huysuz biri değilim. Sana olan sevdam beni uysal biri yaptı.